İki lider köpek birbirini tartıyor. Komiser ve Duman. Boğuşsalar da sıkıntı yok. Bunların ikisinin ağzında da diş yok. Birbirlerine zarar veremezler. Zaten dişinin başındalar. Hırlaşarak biri birinden üstün geliyor ama bunların ikisi de lider köpek olduğu için her ikisi de geri basmazlar. Diş yok ağızlarında arkadaşlar. O yüzden şeyim yok. Korkum yok. Boğuşsalar bile herhangi bir sıkıntı olmaz yani. Sıfır diş. İşte komiser o yüzden özen gösterdiğim bir köpek. Üzerine titrediğim bir köpek. Üretmeye çalıştığım bir köpek. Biliyorsunuz her köpeğin yavrusunu almıyorum. Her köpeği dişilerime layık görüp eşlemiyorum. Bak Duman dönüyor, gidiyor. Yine dişinin başından ayrılmıyor. Dişi de kafeste içeride. O da aynı şekilde. Böyle bunlar <laughs> belki sabaha kadar hırlaşırlar. Bazı arkadaşlar diyebilir ki neden buna müsaade ediyorsun? Arkadaşlar bu köpeğini tanıma. Aynı zamanda ben salak değilim. Şimdi yaz sezonundayız. Bu köpekler bir kavga etmiş olsa, yani ağızlarına diş olup kavga etmiş olsa perişan olurlar. Ağızlarında sıfır diş olduğu için sadece damaklar var diyebilirim yani. Ufak tefek geride kemikleri kemirmek için dişleri var. O yüzden rahatım yani. Herhangi bir sıkıntı yok. Mesela Kıtmir'le komiser şey yapsa, hırlaşmış olsa asla ve asla müsaade etmem. Ama bunlar her ikisi de dediğim gibi e, dişi olmadığı için ağızlarında <clears throat> bak bir tane dişi var, şöyle yakınlaştırayım. Şurada bir tane dişi var komiserin. Dumanda hiç yok. O dişte işlev görmez boğuşurken yani. <clears throat> Herhangi bir zarar veremezler birbirlerine. İşte lider köpeklerin, lider ruhlu köpeklerin genç olsalar çoktan birbirlerine girmişlerdi ama ihtiyarlar, ikisi de görmüş geçirmiş köpekler. Böyle şey yaparak, hırlaşarak birbirlerine tartıyorlar. Şimdi işin içine Kıtmir de dahil olursa <clears throat> Bakın komiser bence korkaklık demeyelim de hırlaşmaktan sıkıldı diyebilirim. Ve dişiyi dumana teslim etti. Gitti diyebilirim şu an ama gelecek biliyorum. Bak şimdi dediğim gibi bak hemen gelecek biliyorum diyorum, hemen tık dişinin yanına geliyor. Duman dönüyor dolaşıyor, onun başına gidiyor yine bak. <clears throat> Ne dedim size? Korkaklıktan değil de hırlaşmaktan sıkıldı. Dönüp dolaşıp gelecek dedim. Bak döndü dolaştı geldi. Ben biliyorum arkadaşlar. Yani böbürlenmek için söylemiyorum biliyorum diye de. Köpeklerimi biliyorum, öyle söyleyeyim. Ya da kangal köpeğini biliyorum. O şekilde söyleyebilirim yani. Bunlar böyle sabaha kadar hırlaşırlar. Ki ağızlarına diş olmuş olsa bir tutuştukları zaman, şimdi zor boğuşan köpek, bazı insanlar der ki itlerde cesaret yok derler. O itler boğuşsa ne olur gibisinden düşünebilirler. Kangal köpekleri zor boğuşur, zor ayrılır. Yani kavgayı başlatan tarafı seçmek için çok uzun hırlayışlar olabilir. Ve bunlar görmüş geçirmiş köpekler olduğu için bodozlama birbirlerine girmiyorlar. Şu an birbirlerine tartıyorlar. Bakışlarıyla, ses tonlarıyla. Yani bir nevi şu an diyor ki ya oğlum diyor, bak canımı sıkma diyor. Öbürkü de diyor ki sen benim canımı sıkma diyor. O diyor sıkarsam ne olur diyor. Komiser diyor ya sabır ya sabır diyor. Duman diyor ki sabredip durma diyor, bak çökeceğim tepene diyor. Delikanlıysan çök diyor. Ben buradayım diyor. <laughs> O da diyor ki <laughs> çökeceğim çökeceğim de diyor işte ağzımda diş yok diyor, bir şey yok diyor. Yaz diyor, sıcak diyor. Seninle uğraşamam diyor. Biraz köpekleri dillendirdim. <clears throat> Bunları böyle bir saat izleyecek değiliz. Bir saatte izleyemeyiz zaten. Bunlar sabaha kadar devam ederler arkadaşlar. Sabaha kadar. Neden? İkisi de lider ruhlu köpekler, bırakmazlar dişinin başını. Bakın bir giriyorlar birbirlerine. Ondan sonra yine teraziye devam.
Komiser kesinlikle ve kesinlikle benim için üretilmeyi hak etti dostlar. Kesinlikle hak etti. Yani abartmıyorum size. Şu an köpeklerin sesinden duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Dumanın karşısına, bunu abartarak söylemiyorum, her köpek dikilemiyordu gençliğinde. Komiser kesinlikle lider ruhlu bir köpek. Bunu ispatlamış bir durumda. Kesinlikle cesur bir köpek. Ya diyorlar işte bu köpeğin kurtçuluğu mutçuluğu var mı? Ölüsüne dirisine garanti veririm. Bütün köpeklerimin hiç sıkıntı yok benim için. Yani sadece zannetmesinler kostüm merakımız var. İkisi de birbirinden üstün. Hem güzellik olarak hem cesaret olarak. Yani şu an müthiş derecede zevk alıyorum diyeceğim ama bu zevki kesinlikle yanlış anlamayın. Köpeklerin hırlaşmasından, boğuşmasından zevk almıyorum sevgili dostlar. Yani iki güzel köpek gerçekten bu zamanda, yani iyi köpek zor. Bulması çok zor gerçekten iyi köpeği. Bulduklarımızın kesinlikle ve kesinlikle kıymetini, değerini bilmemiz lazım. Bakın bunlar böyle sabaha kadar devam ederler. Şimdi diğeri korkak, karşısında bunun korkak bir köpek olmuş olsa mesela, yani korkak bir köpek olmuş olsa bunun karşısında bence yani bu hırlaşmalar çok uzun sürmez. Ya bir kavga eder, ilk başta bir kavga eder ya da karşıdaki geçirmiş, görmüş geçirmiş köpekse, genç de olsa diğer köpeğin liderliğini hırlamasından anlar, anlayabilir. Bunu kangal besleyen arkadaşlar bilir. Bunu böyle carcurcu köpek besleyen arkadaşlar bilmez. Lider köpeğin ne demek olduğunu her adam bilmez. Bu köpeklerin ikisinde de korkaklık görebiliyor musunuz? Aslan gibiler ama yıldık diyorlar, yıldık. Biz bu işlerden yıldık be oğlum diyorlar. İhtiyar diyor. Yetti be kardeşim artık yeter diyor. Gençlere bıraktık biz bu işleri diyor. Dumanı biliyorsunuz, çok uzun zamandan beri takip ediyor olabilirsiniz Duman'ı. Duman kesinlikle lider bir köpek. Komiser derseniz aynı. Kıtmir derseniz Kıtmir de kesinlikle dişiyi bırakıp asla ve asla gitmez. O da canının son damlasına kadar savaşır. Buradan ne çıkartıyoruz? İyi köpekler sürülerde de başarılı oluyordu, dişiyi alıyordu. Bazı köpeklerin de, yani şuna illaki köpekçi adam şunu görmüştür. Çok konuşuyorum ama köy yerlerinde yaşayan insanlar genelde bir köpeğin arkasında on tane erkek köpek olur mesela. Sokak köpeklerinde de böyledir. Bir tanesi o eşleşir. Sadece bir tanesi.
Genel olarak bu böyledir. Sürü köpeklerinde de aynıdır. İki tane lider köpek varsa iki lider köpek boğuşur. Galip olan dişiyi alır. Haricinde diğer köpekler, diğer yoz köpekler, yani böyle korkak, kendine güvenmeyen köpekler, belki iki lider köpek boğuşurken arada kaynama yapabilir. Bunu yapabilir ama buna da her köpek cesaret edemez. <clears throat> Komiser diyor ki yoruldu ya da itaat etti, bilmiyorum. Ay aslanlarım benim, ay maşallah size ya. İkisi de dişinin başında duruyorlar. Ha, dişi şu an içeride. İçeri girmeye çalışıyorlar. Dişi dışarıda olmuş olsa, yani dişi hareket ettiği zaman bunları birbirlerine düşürür. Kesinlikle düşürür. Şu an sadece bunlar birbirini tartıyorlar. Bakın duman gidiyor. Şimdi geri gelecek. İşeyecek, geri gelecek bakın. Ben biliyorum çünkü <laughs> bırakmaz, gitmez. Sabaha kadar tartar bunları birbirlerine bunlar. Bunların tartısı terazisi bitmez. Benim o kadar zamanım yok. Kapatacağım, koyacağım yerlerine, gideceğim. Umarım dediklerimden bir şeyler anlaşılmıştır. Bunu art niyet olarak, çok bilmiş olarak söylemiyorum. Sadece tecrübe ettiğim kadarını söylüyorum sevgili dostlar. İkisi de lider ruhlu köpekler. Her köpeğe de dediğim gibi dişlerime katmam. Komiser kesinlikle ve kesinlikle cesaret, karakter, tip, boy, poz, yakışıklılık. Tek bir şey kaldı, damızlık. Bakacağız. Ama tipinde, karakterinde, cesaretinde yanılmadığın köpeğin damızlığında yanılmazsın diye umuyorum. İnşallah da yanılmayız. Dişlerimizi çektik. Bakalım komiser baba bizlere neler verecek Allah'ın izniyle. Dumanı kafesinin içine sokmuyor. Yani kapısına yanaştırmıyor. Arada bir şey yapıyorlar. Birbirlerine böyle bir güreş gibi yapıyorlar. O yüzden dili kanamış bak.
Tamam oğlum, tamam tamam, hadi gel. Duman gel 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 gel. Ayıracağım şimdi, hayvan sevenler salak saçma yorumlar yapar. Bir de onlarla uğraşalım. Bakın görüyorsunuz hala bırakmıyorlar bunlar. Bunlar böyle sabaha kadar devam ederler. Bundan emin olun. Asla dişinin başını her ikisi de bırakmaz. Genç olsalar arada tutuşuyorlar böyle. Ee, orada birbirlerine tutamıyorlar, hamle yapamıyorlar. Lan ne oluyor lan, tutamıyoruz birbirimizi der gibi bırakıyorlar. Tekrardan şey yapıyorlar böyle. Ee, hırlaşma moduna geçiyorlar. Genç köpek olsalar mesela bunlar ikisi de lider ruhlu olduğu için genel olarak kondisyonu yüksek olan bitirir işi. Öbürkü de ölür. Genç olsalar ondan bahsediyorum. Haricinde lider ruhlu köpekler asla ve asla genciyle, ihtira, ihtiyarıyla geri basmazlar sevgili dostlar. Buradan da anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.